Bak iki köprü birden tutulur. Bu çok büyük bir mucize. İstanbul'da iki köprü birden tutulur diyor. Ve orada askerler oluyor, tabure. İnsanların kanı akar, kadınların da kanı akar diyor. Ve havadan ateş edileceğini söylüyor hadiste. Ve doğudan gelecek diyor, yerini bile söylüyor.
F on altı görüntüsü gösterebilir miyim bir tane?
Evet.
Perçemli yıldızlardan bahsediyor.
Bak hakikaten zaten F on altılara Türk yıldızı deniyor, evet.
Türk yıldızı.
Perçemler de bunlar işte. Bak İmam-ı Sadık'tan hadis. İki köprü engellendiğinde, tutulduğunda işte bu Ehli Beyt'ten Kaim Mehdi'mizin zuhur zamanıdır. Melahim vel Fiten'de İbn Tavus yüz seksen birinci sayfa. İnkar edilecek gibi değil.